iki bin yirmi dört yılını Gençlik ve Spor Bakanlığımızın hareketlilik yılı ilan etmesiyle birlikte hareketli bir yıl geçiriyoruz. iki bin yirmi dört hareketlilik yılı kapsamında birçok etkinlik yaptık ve ardından iki bin yirmi dörtte yirmi üç Eylül otuz Eylül tarihleri arasında Avrupa Spor Haftası'ydı. Avrupa Spor Haftası'nda da birçok etkinlikler yaptık. Bugün de yedi on bir Ekim Amatör Spor Haftası. Amatör Spor Haftası kapsamında öncelikle ırmak kenarında, e, halkın katılımıyla ve gençlerin katılımıyla pilates etkinliği yaptık. Burada Dia Performans'la işbirliği yaptık. Ardından, e, yine Dekafok'la birlikte, e, deniz kenarında hem çevre temizliği yaptık hem de ardından gençlerimizle birlikte yine bir pilates etkinliği yaptık. Gençlik Merkezimizin bahçesinde okçuluk antrenörümüzle birlikte ilçemizdeki okçuluk sporuyla ilgilenen sporcularla ve yine, e, yurtlarımızda kalan öğrencilerimizle birlikte ok-, okçuluk etkinliği yaptık. Bugün de yine Mehmet Akif Ersoy Spor Salonumuzda hem masa tenisi sporcularımızla hem de üniversiteye yeni başlayan öğrencilerimizle, sporcu öğrencilerimizle bir masa tenisi turnuvası yaptık. Bu masa tenisi turnuvasında dereceye giren öğrencilerimize çanta ve tişört hediye ettik. Bu tür etkinlikleri, e, yıl boyu devam ettireceğiz. Bugün Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında yaptık ama İlçe Spor Müdürlüğü olarak her türlü sportif etkinliğin, e, yapıldığı bir, e, müdürlük olacağız ve bundan sonra halkımızla birlikte, e, sportif etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz.
Ee, Sayın Süleyman Bey, şu anda bu etkinlikle e, spor haftası bitmiş mi oluyor? Son etkinliğiniz mi oluyor bu?
Evet, Amatör Spor Haftası, e, bugün itibariyle bitmiş oluyor.